Merhaba arkadaşlar. Benim konum giydiklerimizin başarıya etkisi. Konuya başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Doktor önlüğü mü yoksa ressam önlüğü mü motivasyonu arttırır? Siz bunu düşünürken ben de konuya William James'in bir sözüyle başlamak istiyorum. William James, insan ruh, beden ve giysilerin bir toplamıdır demiştir. Evet, William James burada giysilerin önemine değinmiş. Fakat giysilerin motivasyon üzerinde veya başarı üzerine etkisi var mı onu hep beraber göreceğiz. Northwestern Üniversitesi giysilerin sınav performansına etkisini merak etmişler ve deney yapmışlardır. İlk deneyde 58 üniversite öğrencisini iki gruba ayırmışlar. İlk gruba önlük giydirilmiş, ikinci grup ise normal kıyafetle sınava tabi tutulmuş. Testin sonunda önlük giyenlerin %50 daha az hata yaptığı gözlemlenmiş. Ve bununla yetinmeyip ikinci bir deney yapmışlar. Bu 58 öğrenciyi 3 gruba ayırmışlar. Birinci gruba beyaz bir önlük giydirilmiş ve bu önlüğün doktor önlüğü olduğu söylenmiş. İkinci gruba ise ressam önlüğü giydirilmiş. Üçüncü gruba ise beyaz doktor önlüğü gösterilmiş ama giydirilmemiş. Ve sınavın sonunda beyaz doktor önlüğü giyenlerin daha yüksek performans gösterdiği gözlemlenmiş. Evet, bundan sonra bilim adamları bu olaya giydirilmiş biliş demişler. Evet, başka bir örneğe bakacak olursak 60 üniversite öğrencisiyle yapılan bir araştırmada katılımcılar zeka testine girmeden önce normal kıyafetlerle ve resmi kıyafetlerle sınava girmiş. Resmi giyinenlerin soyut düşünme puanlarının daha yüksek olduğu gözlemlenmiş. Evet, işte araştırmaya baktığımız zaman araştırmalara göre giydiklerimiz hem dışarıdan nasıl algılandığımızı hem de kendimizi algılama biçimimizi değiştiriyor. İnsan sadece kıyafeti değil, kıyafetin sembolik anlamını da giyiniyor. Bu da kendisiyle ilgili algısını değiştiriyor. Değişen benlik algısıyla birlikte performansı da değişiyor. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.